Kendisi diyor ki ben daha sonra Mekke'nin etrafında bulunan Arap kabilelerinin yanına gittim. Arapçamı çok iyi geliştirebilmek için. Kendisi bir Arap olmasına rağmen, Peygamber Aleyhisselam'ın neslinden olmasına ve Mekke'de yetişmesine rağmen herhangi bir şekilde yabancılarla iç içe girmemiş bedevilerden asli Arapçayı öğrenmek istiyor. Diyor ki ben onların yanına gittim. Talebelerin de söylediği üzere. Diyor ki ben yirmi yıl boyunca onların yanına gidip geldim. Onların şiirlerini, dillerini nasıl olduğunu öğrendim. Öyle ki İmam Şafii normalde Arapça bizatihi dil olarak Arapların konuşması, velev ki Müslüman olmasınlar. O yüzden cahiliye şiirleri çok önemli bir yere sahip olmuş İslam'da. Velev ki Müslüman olmasınlar. Arapçayı anlama anlamında Arapların sözleri, Bedevilerin sözleri hüccet kabul edilmiş. Ne zamana kadar? Hicri yüz ellinci yıla kadar. Demişler ki Hicri yüz ellinci yıla kadar Araplar bir söz söylüyorsa o Arapçada var demektir. yüz ellinci yıldan sonrasında ise Araplar başkalarıyla evlenip dillerine başka kelimeler girmeye başlayınca artık Arapların sözleri bizatihi delil olmaktan çıkmış. Bazı isimler hariç. Bunların da bir tanesi İmam Şafii. İmam Şafii Arapçada bir söz söylediğinde o söz Arapçada varlığıyla ilgili hüccet sayılır. Halbuki kendisi Hicri yüz ellide doğuyor. Yani o dönemin bittiği zamanda doğuyor. Ancak o kadar çok Arap diline hakim ve o kadar iyi Arapça konuşuyor ki hatta şöyle talebelerinden Rebi İbni Süleyman el-Muradi diyor ki eğer Şafii kitaplarını kendi dili üzere yazsaydı bugün hiçbirimiz onun kitaplarını anlamazdık. Arapçasının fasahatından, belagatından ötürü. Tabi bu esası da kimden öğreniyor İmam Şafii? İmam Şafii'nin de söylediği üzere diyor ki eğer Muhammed bin Hasan eşşeybani, yani İmam Ebu Hanife'nin en büyük talebelerinden birisi, diyor ki eğer o bizlere ilmi kendi seviyesine göre anlatsaydı biz hiçbir şey öğrenemezdik. Ancak o bizlere ilmi bizim anlayacağımız şekilde anlattı. Biz de ilim sahibi olduk. İmam Şafii de çok yüksek bir edebi yöne sahip olmasına rağmen kitaplarını insanların anlayacağı şekilde kolay bir şekilde yazmış. Yoksa kendi lügatı, edebi yönü bunun çok çok üzerinde. O yüzden talebesi diyor ki eğer buna göre yazsaydı bizler kitaplarından bir şey anlamazdık. İmam Şafii burada önemli bir nokta. Diyor ki ben yirmi yıl boyunca onlara gittim geldim. Peki sebebi ne? Niçin yirmi yıl boyunca Arap diliyle uğraşıyor veyahut da Arapçayla, şiirlerle uğraşıyor? Diyor ki لِأَسْتَعِينَ بِهِ فِي الْفِقْهِ. Fıkıhta bana yardımcı olsun diye, fıkıhı iyi anlayabilmek için. Burası önemli bir nokta. Kendisi zaten aslen bir Arap. Mekke'de yaşıyor. O Mekke'nin dışındaki Arap kabilelerin içine gidiyor. yirmi yıl boyunca git gel yapıyor. Sürekli hep yanlarında kalmıyor. Gidiyor bir beş yıl kalıyor, gidiyor bir üç yıl kalıyor, gidiyor belli müddet kalıyor. Diyor ki ben bunu diyor fıkıhı daha iyi öğrenebilmek için yaptım. Burası şundan dolayı önemli. Sadece mücerret olarak Arapça biliyor olmak fıkıh için yeterli değil. Veyahut da İmam Şafii Arapça biliyor olmayı ve Kur'an hafızı oluyor olmayı fıkıhta konuşabilmek anlamında yeterli görmemiş. Bilakis Arapçanın derinliklerine vakıf olabilmek adına yirmi yıl boyunca Arapların içine gidiyor geliyor. Yani o müddeti hadis öğrenmekle geçirebilirdi, tefsir öğrenmekle geçirebilirdi, kitap yazmakla geçirebilirdi, başka şeylerle geçirebilirdi. Ancak kendisi bunu yeterli görmüyor. Diyor ki ben fıkhı daha iyi bilebilmek, öğrenebilmek adına yirmi yıl boyunca onlara git gel yaptım. Bu hem onun tevazusunu gösteren bir husus, hem de fıkıh hakkında konuşabilmek için ne kadar bilgiye sahip olması olunması anlamında bizim örnek alabileceğimiz bir husus. Yani fıkıh hakkında konuşmak sadece Biraz hadis okumak, biraz ayet okumak, biraz fıkhi bilgi okumakla söylenebilecek veyahut da rahatça fetva verebilecek bir konumda değil. Ki kendisine hocası, ilk hocası Halid İbni Müslim Zenci, Mekke'de ilk hocalarından ve Mekke'nin müftüsüdür kendisi. O dönemde Mekke'nin müftüsü olmak, tabi tabi'nin içinde o bölgenin en büyük alimlerinden olmak demek ki kendisi zaten İbn Abbas'ın talebelerinden ders alıyor. Yani İmam Şafii'nin, böylelikle şunu da söylemiş olayım. İmam Şafii'nin ekol olarak sahabelerin içinde takip ettiği ekol daha çok İbn Abbas'ın ekolüdür. Çünkü Mekke'de daha çok İbn Abbas'ın görüşleri Mekke'de daha çok yaygın olduğu için ve talebeleri de onun görüşlerini Mekke'de devam ettire geldiği için Mekke ekolü genel itibariyle İbn Abbas'ın görüşleri üzerine kurulmuştur. Kendisi Halid İbn Müslim Zenci tarafından on beş yaşındayken Kabe'de fetva vermek üzere izin veriliyor. Diyor ki sen artık insanlar için fetvaya oturabilirsin. Mekke'nin müftüsü, yani bir alim, diyor ki sen artık insanlara fetva verecek ilmi düzeye geldin. Buna rağmen Arapça öğrenimini veyahut da Arapçadaki çalışmalarını kesmiyor. Ve yirmi yıl boyunca devam, yani on beş yaşında ve yirmi yıl boyunca gittim geldim. Çocukluğunu da çıkarsanız yedi yaş hafızlığından sonra yapıyor bunu. Yani neredeyse otuz yaşına kadar hala bu Arapça ile Arap ehliyle ilişkisini sürdüre gelmiş. Niye? Fıkhı daha iyi algılayabilmek ve anlayabilmek için. Burası bizim için örnek olacak en önemli taraflarından bir tanesi.